Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Bu türkünün hikayesini dinledikten sonra aynı sempatiyle dinleyebilecek misiniz? Açıkçası çok merak ediyorum. Neden mi? Anlatayım. Marshall Planı duydunuz mu bunu daha önce? Amerika'nın anti-komünist hedefleri doğrultusunda 16 ülkeye ekonomik yardım paketine deniyor. Türkiye'de bu yardımı 1951 yılında alan ülkelerdendi. Amerika o dönem dünyanın en büyük mısır üreticilerindendi. Birikmiş mısırları eritmenin yolunu arayan Amerika bu yardımı alma karşılığı olarak kendilerinden mısır özü yağı ithal etmeyi Türkiye'ye şart koşmuştu. O dönem gerçek bir zeytin cenneti olan, her yemekte zeytinyağı kullanan ve gerçek bir Akdeniz ülkesi olan Türkiye'de binlerce zeytin ağacı söküldü. Zeytinyağı üretimi azaltıldı ama halkın alışkanlığı da kolay kolay değişmezdi. Amerika'dan alınan mısır yağlarını halka satabilmek için zeytinyağını kötüleme propagandası yapıldı. Kansere neden oluyor dendi. Yetmedi, ısmarlama bir türkü olan Zeytinyağlı Yiyemem Aman türküsü servis edildi. Türkünün devamında Atatürk'ün milletin efendisi dediği zeytini ve zeytinyağını üreten köylüye senin gibi bir cahile ben efendim diyemem aman denildi. Yetmedi, Cumhuriyet'in ilk yıllarının simgesi, köylünün de vazgeçilmezi olan basma fistan kumaşına basma da fistan giyemem aman sözleri eklenerek basma fistana ve köylüye gönderme yapıldı. Böylece zeytinyağı aşağı bir tüketim aracı olarak lanse edildi. Gel gelelim tarih ve bilim zeytinyağına olan yönelimi günümüzde tekrar canlanmasını sağladı. Ama iş işten geçmişti. Az olan şey ekonomide değerliydi. Günümüzde zeytinyağı lüks bir tüketim malzemesi haline geldi. Şimdi oturun, dinleyebiliyorsanız dinleyin türküyü.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan.